Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz çok iyidir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T N T'den ev yapıp içine golemi koyacağım arkadaşlar. Ve bakalım patlayacak mı, yoksa uçacak mı, ölecek mi, yoksa sağ salim çıkacak mı? Bunu deneyeceğiz arkadaşlar şimdi sizle. Biliyorsunuzdur bekçiyi denedik arkadaşlar, bekçiyi içine koyduk. T N T'den ev yapıp bekçiye hiçbir şey olmamıştı. Ama bakalım goleme neler olacak. Biliyorsunuzdur bekçi daha güçlü. Sanırım golem ölür gibime geliyor arkadaşlar benim. Şöyle yerlerini de T N T ile kapatacağım. Arkadaşlar videomu izliyorsanız buraya kadar abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle T N T'mizi döşüyoruz. Şimdi şöyle bir güzel bir şey yapacağım ya. Arkadaşlar buradan da kurtulmak zor gerçekten yani. Bir de golem ölebilir. Bakalım deneyeceğiz. Neler olacak. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Golemi de içine koyuyor, koydum bakın. Koydum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Patlatayım mı arkadaşlar? Patlatıyorum arkadaşlar o zaman. Bir saniye çakmağımı alayım. Aldım arkadaşlar. Hazır mısınız? üç iki bir sıfır. Patlattım arkadaşlar. Oy! Arkadaşlar golem. Golem nerede? Arkadaşlar golem ölmüş. Evet. Arkadaşlar.
Golem ölmüş. Biliyordum arkadaşlar. Bekçi kurtuldu ama golem kurtulamazdı. Arkadaşlar bakın şimdi de bekçiye şöyle bir şey deneyeceğim. Bu sefer ev değil de bakın. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bekçiyi alayım hemen. Bu bekçinin bir adı vardı arkadaşlar. Adı neydi? Yorumlara bir yazar mısınız? Bakın. Koydum arkadaşlar bekçiye. Şöyle kapatıyorum. Şöyle T N T kaplı bir yere. Oy, ne yapıyor? Yaktım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Golemi de öldürdü. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümde T N T'den ev yapıp golem bekçiyi patlatmaya çalıştık. Ve golem patladı gördüğünüz gibi. Ama bekçi patlamadı tahmin ettiğim gibi benim de. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay arkadaşlar.